Ne oynayalım? Kazanmak lazım ya. Kazanmalık bir şeyler oynayalım. Burası Zeri ha.
Horus.
Benim Zeri nasıl yavaş? Geri sen senin beynin yavaş ya Davut. Senin I Q'un gerçekten düşük.
Baksana abi çok iyi karşıya.
O ne? Seraphine bot lane galiba.
Abi geçen şeyi Samira Build'i gördüm bir tane Kore'de.
Hmm, ne kasmış?
Stride Breaker alıyorlar abi.
Ya onu yıllardır yapıyorlar bu arada. Bayağıdır yapıyorlar da.
Ama şu an baya ne bileyim düşündüm itemin statları baya iyi ya. Aşırı da kötü gelmedi yani. Peki Samira'nın ultisi oto sayılıyor mu? Ultideki mermileri.
Yok canım. Aa. Okey. Supportumuz Last Pick. Yuumi iyi olur burada harbiden. Yuumi alsa. Ya da Nautilus mu? Ya Nautilus alsa da kesemeyiz bence. Burası Feci Yuumi ya. Cleanse Varus alırsa Cleanse alacağım direkt. Ay ananı ya. İyi mi Alistar? Harbiden iyi.
Iiii.
Bence iyi ya harbiden. İyi değil ki Alistar.
Harbi ıy. I.
Ne alalım? Kul mu aldık? Doran Blade mi? Kul ya. Kule.
Abi demiş ki takımındaki set abim salonda oynuyor. Problem olursa söyle koyayım şaplığa demiş.
Aa, Alistar ama yani. Alistar ne yaptı orada? Bir şeyler yaptı orada ama hiç iyi değildi sanki. Değişik bir şeyler oldu orada. Ne yaptığını anlamadım ben. Ammu'yu üzerimize attı falan. Direkt W Q atması gerekiyordu. Q, W salak salak hareketler yaptı. Süperim lan. Teşekkür etsenize bana. Buraya da bir gank mank bir şey. İkisinde flash yok. Yani kötü değil. Kötü değil. Öldüm. Ama bu fena değil ama. Evet. Bu eleman ne böyle? Allah'ın belası. Oğlum. Tövbe estağfurullah. Ne lan bu böyle? E çıkalım oynamayalım kardeş yani. Bu ne? Kim aldırdı bunu bana?
Burası Varus abi.
Ben hiçbir işe yaramıyor ki çar.
İki şartlı oto mu olur ya?
Ah be, ulti şey oldu. Alistar yerine Yuumi falan alsa bence çok daha rahat bir laning olurdu ama. Bu da bir gerçek. Statik bitti. Şimdi Power Spike. Statik alınca. Nerede base'ler? Şurada atacak. Ne yapıyor lan bu? Shaco mu burada? Yo. Go go go. Alistar. İyi mi? Okey gibi. Olay Zeri bu arada.
Bu arada Clancy harbi.
Suluydu ha. Juicy Cleanse. Shaco geldi ama.
Abi bize biraz draft şeyi verin ya. Planı verin ya. Ama bir de onunla uğraşmayalım.
Bence comfort picklere gitmeniz en mantıklısı. Comfort ve team fight yapabileceğiniz pickler. Hani beş v beşe düşmese comp'u kurun böyle. Toptanın comp kur. Herkes konfortuna yakın bir şey alsın. Sonra fight yapabiliyorsunuz mu? Bir bakın işte.
Nidalee mi- şimdi Merten Nidalee mi alsın abi?
Ya onu yok işte. Öyle şeyler alırsanız kaybedersiniz bence.
Ama ben böyle taşıyamam valla.
Ya Karthus Jayce yapabilirsiniz bence.
Ya bir de Jayce'i açık bırakacaklarını sanmıyorum ya.
Şu mikrofonun senin bir sıkıntılı ama sürekli ya. Ağzına mı sokuyorsun, bir şey oluyor böyle bağırıyorsun arada.
Abi ben...
Bir haller oluyor sürekli.
Allah Allah.
Lan bu ne? Allah kahretsin. Bu ne lan buna koyayım?
Yes sir.
<laughs> Ya üf.
Neyse ben o zaman takımdan çıkıyorum.
Yani.
<laughs> Flash T V.
Navori bitti.
Best thing I can do is fight when others can't.
Ya, oğlum salak mı bunların hasta mı? Ama mı gerizekalı mısın sen? Bu ben ne ben ne oynuyorum ya? Bu ne iğrençlik. Bu adam neden flash ignite ulti atıyor, shutdown'ı alıyor? Varus neden flash ulti atıyor? Yani siz derdiniz ne oğlum? Tövbe estağfurullah.
Wow. No slowing down. And that said I was stubborn.
Öldür onu. Ah, abi bu çar ne böyle ya? Neden bu kadar fazla vuruyor?
Man, I should have packed more snacks.
Domuz. Dangala nasıl şey yaptık?
Sarah.
Aptal herif seni.
Aw, over already? Nuh-uh. This won't be perfect, but life never is.
G G, bunu video mu yaptık ya? Bunu video yapalım. Çok güzel oynadık. Bence tertemiz bir Zeri oynuyordu. Tertemiz bir Zeri oynuyordu ya. Baksana. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenip abone olup yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Davut benim Zeri zaten dünyanın en iyi Zeri'si her zaman. Aralıksız bir şekilde.